Merhaba arkadaşlar, işlenmiş bir tarım arazisindeyiz. Burası bir tarla ve burada şifalı bir bitki, faydalı bir bitkiyi tanıtacağız. Bitkimiz tarla şahteresi, Fumaria parviflora olarak geçiyor bilimsel ismi de. Ve bu şahtere otuna e, benzer e, ve aynı cinsin farklı bir türü tarlalık alanlarda isminden anlaşılacağı üzere e, gelişim gösteriyor. Bitkinin arkadaşlar yaprakları ve çiçekleri bir takım şifalı özellikler taşıyor. Özellikle egzema ve sedef gibi cilt hastalıklarının tedavisinde bu bitkinin kullanıldığı biliniyor. Aynı zamanda göz sağlığı için de suyunun kaynatılarak elde edildikten sonra kullanılma yöntemi olduğu biliniyor. Yine şahtere otu özellikle çiçek ve yaprakları kurutulduktan sonra suda kaynatılarak şifalı bir çay elde ediliyor ve bu çayın düzenli tüketimi ile karaciğer hastalıklarına karşı çok etkili olduğu biliniyor. İşte arkadaşlar doğal alanlarda yetişen ve yazın kırmızı renkli pembeye çalar çiçekler açan, aynı zamanda işlenmiş tarlalarda bulunan bir şahtere türü, tarla şahteresi, bilimsel ismi de Fumaria parviflora olarak geçmekte.